Biliyorsunuz bundan yıllar önce Balkanlarda savaş vardı, Bosna'da savaş vardı, Kosova'da savaş vardı. O dönemde biz doktor arkadaşlar ne yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl destek olabiliriz diye düşünmüştük ve kişisel olarak birkaç kişi bir araya gelip yardıma gidiyorduk, sağlık yardımına. Daha sonra dedik ki bu iş evet böyle kişisel olarak yapılabilir ama bu işi daha düzenli bir kurum altında, bir örgüt, sivil toplum kuruluşu örgütü altında yapalım. O düşünceyle başladı ilk önce. 2000 yılında İngiltere'de başka arkadaşlarımızla birlikte, yine Türklerin dışında, yani Türkiye'den olan hekimlerin dışında başka arkadaşlarımızla birlikte kurduk. 2004 yılında da Türkiye şubesini kurduk. 2004'ten beri Türkiye'de de çok aktif olarak sağlık hizmeti götürmeye çalışıyoruz. Hani orada derken de afet olabilir, acil durum olabilir, açlık olabilir, sağlık ihtiyacı olan her yeri kastediyoruz. Yine her yer derken de o yerin dinine, diline, ırkına, coğrafyasına bakmıyoruz. Hatta bazen öyle oluyor ki çok gelişmiş bir ülkenin bile kısa dönem için böyle bir desteğe ihtiyacı olabiliyor. Afetler oluyor biliyorsunuz. O anda ihtiyaç olabiliyor. Onun için hem ihtiyaç olan yerlerde hem de her yerde olmaya çalışıyoruz.
Yani burada şunu söylemek lazım. Misyonumuz kesinlikle insanların kişisel görüşleri, inançları ya da aidiyetleri değil, kimin nerede, nasıl durumda olduğu, hangi felaketten sonra kimlerin yardıma muhtaç olduğunu gözeterek biz onların yanında olmaya çalışıyoruz diyorsunuz.
Biz zaten sağlık çalışanları, hekimler, hemşireler, diğer bütün sağlık çalışanları çalıştığımız her yerde hiçbir ayrım gözetmeksizin insanlara hizmet götüren bir mesleğe sahibiz. Bunun yeminini yapıyoruz biliyorsunuz. Aynı şey yeryüzü doktorları için de söz konusu. Bizim için hiçbir şey fark etmiyor. Ama şöyle olabiliyor bazen, şöyle sorular alıyoruz. Niye hep gittiğiniz yer ülkeler Müslüman ülkeler denebiliyor. Maalesef coğrafyada Müslüman ülkeler zor durumda şu anda biliyorsunuz. Orta Doğu zor durumda, Suriye zor durumda, Afrika ülkelerinin bazıları zor durumda. Ama çalıştığımız, örneğin Demokratik Kongo Cumhuriyeti yoğun olarak çalıştığımız yerlerden biri, bir Afrika ülkesi. Orada Müslüman oranı %10-15 ama biz insanlara sormuyoruz, dinini de sormuyoruz. Dediğim gibi ırkını da, cinsiyetini de hiçbir şeyi sormuyoruz tabii ki.
Peki, sohbete devam edeceğiz.
Hı hı.
Görüntülerimiz var kısacık. Onları izleyelim. Sonrasında kaldığımız yerden devam edelim. Buyurun görüntüler.
Biz yeryüzü doktorlarıyız. Dünyanın neresinde olursa olsun doğal afetler ve fakirlik sonucu temel sağlık hizmetlerinden yoksun kalmış hastalara, haksızlığa uğramış savaş mağdurlarına, muhtaçlara ve mültecilere sağlık hizmeti ve insani yardım götürmek amacıyla yola koyulduk. Sahip olduğumuz değerlerle 2000 yılından bugüne kadar din, dil, ırk, siyasi görüş ayırt etmeksizin 3000'e yakın gönüllümüzün gücüyle 4 kıtada 30'u aşkın ülkeye insani ve tıbbi yardım ulaştırdık. Sadece son 12 ay içinde Somali'de 60 yataklı bir hastane ile 3 beslenme sağlığı merkezi açtık. Afrika ve Orta Doğu'ya yüzlerce ton ilaç ve tıbbi gıda gönderdik. Yemen, Libya, Suriye ve Gazze'den yüzlerce yaralıyı ameliyat ettik, yaralarını sardık. Van depreminde 11 köy ve 2 mezraya 6 ay aralıksız sağlık hizmeti götürdük. Sizlerle birlikte yeryüzü doktorları orada ve her yerde daha nice insanın acılarını dindirip derdine derman olmak istiyor. Var mısınız?
Evet, hakikaten insanı etkileyen bir tanıtım videosu bu. Biraz da bunun üzerine kampanyalardan da konuşmak istiyorum. Sizlerin yürütmüş olduğu önemli kampanyalar var. Son günlerde sıkça konuştuğumuz Nepal'de gerçekleşen bir felaket var.
Evet. Evet.
Orada yine siz vardınız, yine bir destekte bulundunuz.
Hı hı.
Sağlık anlamında önemli çalışmalar yaptınız. Suriye'de yine biz sizin çalışmalarınızı görüyoruz. Bebekler Açlığa Dayanamaz adı altında yürüttüğünüz çok önemli bir kampanya var. Bizim için su, onlar için hayat başlığı altında yürüttüğünüz bir kampanya var ve bunun gibi belki de sayısız kampanyalar var.
Evet. Evet. Şimdi maalesef yeryüzünde dert bitmiyor, acı bitmiyor, savaş bitmiyor. Herhalde hiçbir zaman da bitmeyecek, öyle görünüyor.
Maalesef.
Bazen doğal afetler, bazen insan eliyle olan sıkıntılar. Son dönem Nepal'i yaşadık. Hepimiz çok üzüldük. İkinci günü bizim arama kurtarma, medikal tıbbi arama kurtarma ekibinden 3 arkadaşımız gitti, orada kaldılar. Şu anda oradan bekliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün evet hekimler gelsin dediği anda hazır ekibimiz, bekliyoruz. Suriye'yi biliyoruz 4 yıldır ve Türkiye'de de Suriyeli misafirlerimiz var. 2 milyonu buldu yaklaşık. Çok yeni, 2 gün önce aldığımız Avrupa Birliği fonu var. Biliyorsunuz biz çalışmalarımızı bağışlar ve yardım fonlarıyla yürütüyoruz. Aldığımız fonla İstanbul'da bir polikliniği, bir üniversitenin polikliniğini 5'ten sonra sadece Suriyeli mülteciler için çalıştıracağız hekimlerimizle. Buna çok sevindik. Çünkü sağlık alanında her ne kadar devletin bu konuda Suriyeli mültecilere özel uygulamaları olsa da çok zorluk yaşıyoruz. Türkiye kalabalık bir ülke. Biz zaten sağlıkla ilgili çok yoğun hastanelerde çalışıyoruz.
Onun gibi yine Güneydoğu'da yine aldığımız bir fonla yaptığımız, açtığımız polikliniklerimiz var. Batman'da, Ezidi kamplarında, yine Diyarbakır'da. Mayıs'ın başından beri onlar çalışmaya başladılar ama artık bununla ilgili sadece yeryüzü doktorları değil, bütün sivil toplum kuruluşlarının, bütün vatandaşlarımızın gayret göstermesi gerekiyor. Bundan 4-5 yıl önce Suriye çok güvenli bir ülkeydi. Herkes oraya turist olarak geziye giderdi. Gidenler Şam'ı ve Halep'i anlata anlata bitiremezlerdi. 4 yıl sonra şu anda Suriye diye bir ülke neredeyse yok gibi. Onun için biraz da empati yapmak lazım, onları anlamak lazım diye düşünüyorum ben. Suriyeli misafirler, mülteciler, evet Türkiye'ye gelmiş kalabalık bir grup, bir yük ama oradakiler de bizim gibi zamanında işi gücü olan, işine giden, parasını kazanan insanlardı. Birden yurtlarını terk etmek zorunda kaldılar. Mülteciler özellikle bütün dünyada böyle bir şey. Yani dünyada her 4 saniyede bir kişi yerinden ediliyor. Yani ya memleketi içinde yer değiştirmek zorunda kalıyor ya ülkesini değiştirmek zorunda kalıyor. Bu da çok ciddi sağlık sorunlarını meydana getiriyor. Bu mültecilerin yarısı da çocuklar. Çocukların sağlık problemleri daha da ağır oluyor biliyorsunuz. Onun için biz sürekli bazı şeylerin farkında olmak zorundayız. Eğer farkında oluyorsak da hem bütün bireyler olarak hem biz ayrıca yeryüzü doktorları olarak farkında olduğumuz sorunları dert edip onlara çözüm aramak zorunda hissediyoruz kendimizi. Nerede bir şey duyarsak biz ne yapabiliriz acaba diyoruz. Ekibimizi gönderiyoruz. Bazen 2-3 kişi gidiyor, onlar bir analiz yapıyorlar. Nedir durum, nedir, bizim yapabileceğimiz bir şey var mıdır? Daha sonra dönüyoruz, oturuyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Projelerimizi hazırlıyoruz. Ona fon bulmaya çalışıyoruz. Ya da kampanyalar bahsettiğiniz gibi düzenliyoruz, bağışlar topluyoruz. Sonra da gidip orada ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmaya gayret ediyoruz. Gönüllülerimizle tabii ki.
Evet, şunu görüyoruz son yıllarda söylediğiniz gibi özellikle mülteciler yeni bir hayat umuduyla farklı yerlere gidiyorlar.
Evet.
Kendi ülkelerini bırakıyorlar. Kendi ülkelerinden ayrılmak zorunda kalıyorlar. İşte söylediğiniz Suriyeli kardeşlerimiz Türkiye'nin dört bir tarafına dağıldılar.
Hı hı.
Ankara'da da varlar, İstanbul'da da varlar.
Evet.
Özellikle Berrin sen de fark ediyorsundur.
Evet, maalesef çok
İstanbul'da bir umutla geliyorlar. Taşı toprağı altındır İstanbul'un. Belki biz de bir şeyler yapabiliriz diye geliyorlar ama sokaklarda çok zor şartlarda
çok zor şartlardalar.
Evet.
maalesef kendi dillerini, kendi dinlerini bir şekilde yaşamak, yaşatmak istiyorlar ama burada tabii farklı bir şey yaşanıyor. Farklı bir hayat yaşanıyor.
Evet.
O hayatın içinde kendilerini bir türlü bulamıyorlar değil mi? Sen de fark ediyorsundur İstanbul'da.
Aynen öyle. Yani yer edinmekte çok zorlanıyorlar, yaşamakta çok zorlanıyorlar.
Kültüre adapte olmakta da zorluk çekiyorlar ister istemez.
Kesinlikle o küçücük çocukların o zor şartlardaki hallerini görmek hakikaten insanın içini yaralıyor.
Ki Harbiye'de radyonun orada sıkça görüyorsundur zaten
Evet, maalesef.
Hı hı.
o çocukları anneleriyle babalarıyla beraber aç, altlarında kıyafet yok, ayakkabıları yok.
Gerçekten öyle. Geceden sabaha kadar sokaklardalar. Park kenarlarında kalıyorlar. Gerçekten çok içini insanın acıtıyor onları öyle görmek. Ve nasıl çözümlenecek, ne şekilde onlar sağlıklı bir ortamda yaşamaya devam edecekler bilemiyorum ama büyük sorun gerçekten. Hem sağlıkları açısından hem de yaşam şekilleri, yaşam kaliteleri açısından büyük sıkıntı onlar için. Hep destek gerekli.
Devletimizin aslında bu yönde yürüttüğü önemli çalışmalar var.
Evet. Çok çok değerli şeyler yapıyorsunuz.
Fakat sayıları çok fazlaca olduğundan dolayı ister istemez herkese yetişmek, herkese ulaşmak mümkün olmayabiliyor. Sizlerin de sivil toplum kuruluşlarının da önemli faaliyetleri var bu kapsamda, özellikle
Ne kadar önemli.
Evet.
Türkiye'de yaşayan Suriyelilerle ilgili biraz önce belirttiniz, 5'ten sonra bir hastanenin onlara hizmet vereceğini, bu hakikaten çok sevindirici bir durum.
Hı hı.
Çok da güzel bir proje. Biraz ayrıntılarından bahsedebilir misiniz?
Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi'nin İstanbul Fatih'te bir polikliniği var. Normalde oraya bağlı olarak çalışan. O polikliniğin bütün klinikleri, yani poliklinikleri diyeyim, yani yatan hasta değil de laboratuvarları, röntgeni hepsi Suriyeli mülteciler için kullanılacak. 5'ten sonra, yani normal Bezmi Alem'in kendi mesaisi bittikten sonra orada yine mümkünse de hekimleri, Suriyeli hekimleri istihdam etmek istiyoruz ki hem dil konusunda hem onlar da iş bulmuş olacaklar.
Dil konusunda sorun yaşanması.
Çünkü Suriye'de bir hekim olarak çalışırken çok iyi yaşam standartlarına sahipken buraya geldiklerinde burada yapabilecekleri hiçbir şey olmuyor. Hatta karınlarını doyuracak yiyecek bulmak için işte amelelik yapan hekimler, ne bileyim evde temizliğe giden inşaat mühendisi ya da işte mimar hanımlar var. Biliyoruz, tanıyoruz. Onun için özellikle de Suriyeli meslektaşlarımızı istihdam edip hem onlara iş sağlamak, hem dil sorununu, kültür sorununu çözmek istiyoruz. Hem de böyle bir merkez Avrupa yakasında şimdilik en azından herkesin adres gösterebileceği, gidin çocuk gördükleri Suriyelileri yönlendirebileceği bir yer olacak inşallah. Sonrasında devamı fonlara göre devamı gelecek. Şöyle bir not düşmek istiyorum. Bazen hoş olmayan davranışlarla ya da hoş olmayan şeylerle karşılaşabiliyoruz ve insanlar ondan dolayı biraz Suriyeliler konusunda farklı düşünebiliyor. Ama her toplumun, bizim toplumumuzun da yanlış işler yapan insanları var. Yani işte çalanı, hırsızı ya da başka işleri yapan insanları var. Oradan göçen insanlar içinde onlar da var ve fırsatçılar da var. Onun için herkesi bir düşünmemek lazım.
Evet.
Yani herkesi bize zarar verecek acaba
Kimseyi de yargılamamak lazım.
Kesinlikle öyle.
diye düşünmemek lazım.
Kesinlikle öyle. Sizin tabii ki yurt içinde de önemli faaliyetleriniz var ama esas sizin faaliyetlerinizi yurt dışında olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi de ekrana Somali'deki görüntüler yansıyor, izleyicilerimizle paylaşıyoruz.
Hı hı.
Nasıl bir kampanya, nasıl bir çalışma, nasıl bir proje içerisinde yürüyor bu çalışmalar?
Şimdi söylediğim gibi bazen bir ülkeden bize çağrı geliyor. İlk Demokratik Kongo Cumhuriyeti'ndeki çalışmamız 2006 yılında öyle başlamıştı örneğin. Demiş oradaki bir sivil toplum kuruluşu internetten destek arıyordu. Sağlık kliniğimizin kirasını veremiyoruz, bize destek olacak kimse var mı diye ararken bize rastlamıştı. Öyle başlamıştı. Bazen orada işte bir haber görüyoruz, bir fotoğraf görüyoruz. Mesela Somali'de öyleydi biliyorsunuz, açlık filmleri, açlık fotoğrafları görüyorduk 2011 yılında.
Maalesef. Ve çocukların fotoğrafları aslında sıkça rastladığımız görüntülerden.
Yollarda, evet, yollarda ölen çocuklar vardı o dönem. Öyle başlamıştık Somali'de. Hala devam ediyor ama artık şimdi oraya gidip hekim gönderip ameliyat ya da muayene yapmıyoruz. Sadece yaptığımız çalışmalar oranın sağlık sistemini biraz daha iyi hale getirmek. Yani işte eğitim vermek, hekimlere, iyi hekimlerin yetişmesini sağlamak. Sağlık meslek lisemiz var Somali'de bizim açtığımız. Oradaki bir üniversiteyle birlikte. İşte hemşirelerin yetişmesi, röntgen teknisyenlerinin, yani hani klasik örnekle balık tutmayı öğretmek artık asıl amacımız.
Kesinlikle öyle.
Bir dönemden sonra o oluyor. Birçok ülkede o şekilde çalışmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Somali'de onlardan biri. Ama onun dışında şimdi şu sıra Uganda'da bir üniversite tıp fakültesiyle beraber yine oranın tıp fakültesini destekliyoruz. Afrika ülkelerinde ya da dünyanın geri kalmış, en az gelişmiş ülkelerinin çoğunda sağlık personeli çok az. Çok çok az.
Ve dolayısıyla yayılan hastalıklar,
Evet, evet.
kol gezen hastalıklar, hayatı çok ciddi anlamda etkileyen hastalıklar da söz konusu.
Çok fazla. Evet. Dünyada 7 milyarın biraz üzerinde insan yaşıyor. Bu 7 milyarın 1 milyarı hala tuvalet için dışarı gidiyor. Yani sahaya, araziye gidiyor. Yani 7'de 1 gibi bir oran tuvalete sahip değil. Tuvalet ki sağlık şartlarının en önemli
En temel ihtiyaç değil mi aslında?
Başlangıç noktası gibi.
ülke şeylerinden biri. Tabii yani ondan sonra işte ishaller oluyor, ondan sonra başka hastalıklar oluyor ve bunlardan ölenler oluyor. Böyle düşününce ya da aynı şekilde suya erişim, işte Afrika ülkelerinde içilebilir suya erişim çok az, %30'larda, 20'lerde. Bunları sağlamazsanız sadece gidip gelip orada anlık yaptığınız sağlıkla ilgili çalışmaların çok bir anlamı yok.
Güzel bir laf vardır. Komşusu açken tok uyumamak, tok yatmamak gerekiyor.
Tok yatan, evet.
Belki biz bunu bilirsek, farkına varırsak her şey daha kolay olur. Özellikle sizin gibi sivil toplum kuruluşları yardımlarla, bağışlarla ayakta duruyor ve yaptığınız faaliyetleri o bağışlardan aldığınız güçle yapıyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl ulaşacak size insanlar, yardım etmek isteyen insanlar?
Web sayfamız var. Kısa mesaj hattımız var. Web sayfamız yyd.org.tr ya da yeryüzüdoktorları.org.
Şu anda ekranda görüyorsunuz zaten sevgili izleyiciler.
Evet, 586 12 12 212 alan koduyla telefon numaramız, derneğimizin merkezi İstanbul'da. Yine 66 12'ye ister Nepal yazarak Nepal için destek olmak isterseniz, Suriye yazarak Suriye ya da genel anlamda Afrika diyebilirsiniz. Destek olabilirsiniz. Şahla Hanım'ın empati yapmak deyince az önce Kırım türküsü ya da Kırım şarkısını dinlerken müziğin tonu bile bizi hüzünlendiriyor. İnsanın birdenbire durduğu yerden edilmesi, bir yerden başka bir yere gitmek zorunda kalması, dünyanın işte Kırım'da oldu, Filistin'de çok yıllar önce oldu, yine işte Orta Afrika'da oldu, Suriye'de oldu. Ben hep şeyi düşünüyorum, bir kadın olarak özellikle bir anne olarak. Örneğin Gazze'de bombalamadan önce uyarı yapıyordu İsrail ordusu. Diyordu ki birkaç dakika içinde şu mahalleyi bombalayacağız. Çünkü orada şu şu insanlar var diye. O anda evden çıkıyorsunuz. Yani biliyorsunuz bir iki saniye, bir iki dakika sonra bombalanacak. Bir fotoğraf vardı benim gözümün önünde o zaman televizyon ekranlarında gördüğüm bir anne bir bohça çıkın hazırlamış, omuzuna vurmuş, elinde çocuğu ve koşuyor, yani uzaklaşıyor oradan. O zaman düşünüyorsunuz, size hadi buradan gitmek zorundasınız dediğinizde o çıkınınızın, bohçanızın içine ne koyarsınız?
Evet.
Evden ne alır ya da geçmişinizden, hayatınızdan ne götürmek istersiniz? İnsan öyle empati yapınca bir yere göç edenlerin, iltica edenlerin, hicret edenlerin duygularını anlayabiliyor. Biz öyle bir şey olsa evimizden bilemiyorum ne götürürüz. Paramızı mı, fotoğraflarımızı, mektuplarımızı mı, çocuklarımızın anılarını mı? Onun için hangi
Hangi birisini?
Ne kadar zor.
birisini, yani neyi bırakabilirsiniz?
Nasıl karar veririz?
Onun için empati yapmak çok önemli. Yine empatiyle ilgili bebekler açlığa dayanamaz diye her yıl özellikle Ramazan'a yaklaşırken yaptığımız bir kampanya var. Dünyanın birçok yerinde insanlar aç ama özellikle de çocuklar aç. Öyle ki hatta bazen hani bizim malnütrisyon dediğimiz yaşamı devam etmeyecek derecede açlar. Kuraklık var çünkü biz çevreyi bozuyoruz. Bütün dünya olarak, gelişmiş ülkeler olarak karbon gazı, ürettiğimiz karbon gazıyla küresel ısınmaya neden oluyoruz ve bunun acısını Afrika ülkeleri daha çok çekiyor. Çünkü orada kuraklık daha fazla. Onun için her Ramazan biz özellikle artık öğleden sonra karnımız acıkmaya başladığında ve açlığa dayanamadığımızı hissettiğimizde diyoruz ki o bebeklerin hiç iftarı yok. Onlar akşam da iftar etmiyorlar.
Evet.
Onun için bebekler açlığa dayanamaz. Özellikle şimdi Ramazan yaklaşıyor. Onları biraz daha hatırlamak amacıyla söylüyoruz.
Etkileyici bir sloganla aslında, değil mi?
Evet, evet.
Bebekler açlığa dayanamaz efendim. Bizler Elimizden gelen her şeyi yapmalıyız. Bu dünyada bir kişi bile, bir çocuk bile açlıktan ölmesin, bir çocuk bile açlık çekmesin istiyoruz ama maalesef yapabileceğimiz şeyleri yapıyoruz ama maalesef elimizden çok fazla da bir şey bu noktada gelmiyor.
Evet.
Sizin gibi iyi ki değerli sivil toplum kuruluşları var. Bizlerin yapamadıklarını siz ulaştırıyorsunuz, sizler yapıyorsunuz.
Hı hı.
Tekrar edelim mi lütfen sizin web sayfanızı ve telefon numaralarımızı bir kez daha biz izleyicilerimizle paylaşalım.
212 alan koduyla 586 12 12 telefonumuz.
İnternet adresini de tekrar edelim lütfen.
Yeryüzüdoktorları.org ya da yyd.org.tr var sonunda.
Zaten internette Yeryüzü Doktorları yazıldığı takdirde
Doktorları diye yaz, hemen girer, başka bir şey yok zaten. Ya da 6612 ile SMS ile kısa mesaj gönderebilir. Özellikle gençler, öğrenciler. İyilik yapmanın büyüğü küçüğü yok aslında. Az önce Levent Bey'in dediği gibi biz iyiliği sadece karşımızdaki için değil kendimiz için yapıyoruz. Yani iyilik yapmanın getirdiği mutluluk,
O maneviyat çok çok önemli.
tatmin bizim diğer hayatımızda da diğer işlerimizde çok etkiliyor aslında. Bize hız veriyor, bize mutluluk veriyor. Başka işimizi, evimizdeki işimizi, mesleğimizi, çoluk çocuğumuzu, etrafımıza bakışımızı değiştiriyor. Onun için iyilik yapmak aslında her şeyden önce kendimiz için gerekli hepimize.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Bu alkışlar sizin için gelsin.